Ne kadar da güzel bir gün, öyle değil mi arkadaşlar? Baksanıza meyvemizi koyduk. Hava çok güzel. Güvenli evimiz burada. Çok güzel değil mi gerçekten?
Evet ya, hava gerçekten de çok güzel ama Gürol bir türlü gelmedi. Ormana çişini yapmaya gitti. Ama bir saatte mi yapar bir insan be?
Umrumda değil vallahi, kafamı dinliyorum Gürol olmadan. Oo, bir de Kerem komiserle Gökçe olmasa kafamı daha çok dinleyeceğim.
Ha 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 ha. Biz sana bayılıyoruz sanki Ahmet.
Aman ne komik Ahmet.
Bana bak, size osuruk manyağı yaparım, duydunuz mu? Ben osurumla ünlü bir çocuğum bir kere, tamam mı?
Gökçe, havaya bak, bu da ne Gökçe, havada bir şey uçuyor.
Ha? Ha? Bu da neyin nesi ya? Bu da ne? Yaratık gibi. Bu neyin nesi? Çocuklar eve doğru girin.
Ha, bir dakika.
Eve doğru girin. Ha?
Bu bir uçak mı? Kuyruğunda baksana şey var. Bu bir uçağa benziyor. Bu ne böyle?
Evet, bu bir uçağa benziyor. Çocuklar evin içine doğru girin. Ha? Buraya geliyor. Olamaz. Hey sen de kimsin?
<laughs> Merhaba. Şuna bak sen. Burada çok güzel yemekler var. Ya, sizi yemek istiyorum.
Hey uzak dur dedim bizden. Uzak dur dedim. Ağzına vururum yoksa senin. Uzak dur bizden.
Aa, birazdan buraya geleceğim ve sizi lime lime edeceğim. 5 dakika sonra görüşeceğiz. Şu an yapmam gereken işler var. Hadi ben uçuyorum. Ha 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 ha.
Ha? Gidiyor. Bu da neyin nesiydi? Çocuklar bunun hakkında bir fikriniz var mı?
Sanırım benim var. Bu korkunç uçak şehirlere gelip şehirleri yiyor. Sonra hepsini yakıp yıkıyor. Gökçe ne yapacağız? Bu durum çok tehlikeli. Ben çok korkuyorum.
Hı? Korkunç uçak mı? O da ne be? İlk defa gördüm.
Ben de ilk defa gördüm. Korkunç uçak ne ya?
Ben buraya saklandım, ben yokum. Kerem komiser, sen komiser değil misin? Adam ol da bir şey yap.
Ha? Ben de ne yapayım oğlum? Ben de kocaman uçak canavarı ne yapabilirim?
Tamam, tamam çocuklar, sakin olun. Ha?
Aa! İmdat! İmdat! Gökçe! Gökçe! Havada uçan korkunç bir uçak gördüm. O neydi öyle?
Ben de gördüm. Ahmet anlattı. O korkunç uçakmış. Şehirlere gelip şehirleri yıkıp insanlara zarar veriyormuş.
Evet, bu bizim felaketimiz olacak. Çocuklar, o çok güçlü. Bir kitapta okumuştum. Efsaneye göre bizi mahvedeceği, yani insanlardan nefret ettiği ve şehirleri yıktığı söyleniliyor.
Ne?
Olamaz, bu çok tehlikeli.
Şehri yıktığı mı söyleniyor? Oğlum kocaman uçak canavarına karşı nasıl gelebiliriz ki biz?
Bilmiyorum ama bir şekilde geleceğiz. Bu evi en güvenli hale getirmemiz lazım. Şehrimizi yıkmasına izin veremeyiz çocuklar. Aklınızı başınıza toplayın.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Böyle geliştirmemiz lazım. Ama Game Mode buraya geçmemiz lazım Gökçe.
Evet arkadaşlar, korkunç uçakla başa çıkmamız için bizim hemen Game Mode 1'e, yani yaratıcılık moduna geçmemiz gerekiyor. Ve biliyorsunuz ki bunu sadece siz yapabilirsiniz. Eğer herkes şu anda videoya like atarsa Game Mode 1'e geçerim. Ve böylece evi güvenli hale getiririm. Ha? Çocuklar görüyor musunuz? Like butonu patlıyor. Herkes like atıyor.
Oo, herkes like atıyor.
<laughs> Vay canına.
Aa! Game Mode 1'e geçtik.
İşte bu.
Ben de.
Oho, ben de geçtim. Kule benden sorulur. Buraya efsane bir kule yapacağım. Ve sonra korkunç uçak kuleme çarpacak ve sonra da yerle bir olacak.
Umarım bu kadar basit olur Ahmet. Ama çok güçlü gözüküyordu. Neyse şuradaki masaları kaldıralım. Gürol hadi gel bana yardım et. Kerem komiser sen de bana yardım et. Ahmet kuleyi yapsın o sırada. Şimdi çocuklar ben burayı kazacağım. Arkamdan Kerem komiser sen lavları koy. Gürol sen de ikinci katı kaz, tamam mı bakalım? Hadi burayı en güvenli hale getireceğiz çocuklar.
Tamamdır.
Çünkü başka çaremiz yok. Korkunç uçak şehrimize zarar verirse kalacak bir şehrimiz, bir evimiz bile kalmaz. Ve bu çok korkunç olur. Heh, işte bu Kerem komiser çok güzel bir şekilde arkamdan lavları koydu.
Evet.
<laughs>
Ben buraya lavları yerleştirdim Gökçe. Sıkıntı yok.
Tamam, bana da lav verebilir misin rica etsem Kerem komiser? Ben de şuraları lavla doldurayım. İşte bu harika.
Tamamdır.
Teşekkür ederim.
Al bakalım.
<laughs> Şimdi buraya güzelce lavlar koyuyoruz arkadaşlar. İkinci kat lava ihtiyacımız var. Hey Kerem komiser sen Gürol'la kumları ve kaktüsleri yerleştirin. Ben burayı hallediyorum, anlaşıldı mı?
Tamamdır. Biz buraya şimdi kumla kaktüs yerleştiriyoruz Kerem komiserle.
Tamamdır. Tamam, ben de buraya lavları yerleştiriyorum. Evimiz öyle güvenli olsun ki çocuklar. Bize bulaşmak isteyen herkes bu evi görünce korkudan kaçsın dursun.
Aynen, benden korkacaklar. Baksana Gökçe, kulem nasıl oluyor? Blokları çok güzel seçtim. Parlayıp sönüyor.
<laughs> Vay canına, gerçekten efsane gözüküyor. Ahmet gayet bu işte iyisin. Tamamdır. Şimdi buraya kaktüs koyacağız sanırım Gürol.
Evet, buraya kaktüs koyacağız. Kerem komiser bir tuvaletini yapmaya gitti. Tutturdu benim çişim geldi, çişim geldi. Ormana gitti gene. Dedim başına bir şey gelir. Korkunç uçak seni yer dedim. Bir şey olmaz. Ben bu şehrin komiseriyim ulan dedi gitti.
Öyle demiştir. Yani korkunç uçağı gördüğünde nasıl korktuğunu görmeliydin Gürol. Neyse bana kaktüs verebilir misin rica etsem?
Tamamdır. Sana şimdi hemen kaktüsleri veriyorum Gökçe. Neredesin? Heh, buradasın. Al bakalım. Bence Kerem komiser kaytarmak için gitti biliyor musun?
Teşekkür ederim. Bence de kaytarmak için gitti. Kesin güvenli ev yapmak istemiyor. <laughs> Şimdi buraya şöyle çok güzel kaktüslerden koyacağız. Tamamdır bakalım, efsane oluyor. Bak Gürol, iki kat kaktüsler koydum. Ve böylece işimiz çok daha kolay hale gelecek. Uçak, korkunç uçak kaktüslere takılıp kanadını kolunu kırılacak, öyle değil mi?
Evet, hiçbir şekilde bize zarar veremeyecek. Ama Gökçe gördüm kocaman bir şey havada uçuyordu. Sizin yanınıza geldi mi o?
Evet geldi, bizi yemeye çalıştı. Biz hemen evin içine sığındık.
Ne?
Ve 5 dakika sonra burada olacağını söyledi.
Aa, sizinle konuştu demek ki. Nasıl, korkunç muydu çok?
O kadar korkunçtu ki kocaman bir ağzı vardı. İnanamazsın.
Oy, gerçekten ben de korktum. O zaman evi daha da güvenli hale getirelim.
Evet sana onu diyorum ya. Bana görünmez dikenler verebilir misin? Sen de altına kızıltaş bloğu koy. Böylece dikenler hep açık dursun.
Tamamdır. O zaman ben kızıl taşını aldım. Sana da şöyle bir sürü dikenleri veririm hemen. Al bakalım.
Harikasınız çocuklar. Tamamdır bakalım. Şimdi buraya dikenler koyuyorum. Gürol da altına kızıltaş koyuyor. Arkadaşlar şimdi size olayı anlatıyorum. Gürol'un koyduğu yere koyduğumda dikenlerin dikenleri açılıyor. Ama normal çimene koyduğumda dikenler sadece üstüne basıldığı zaman açılıyor. Yani Gürol dikenlerin sürekli olarak açık kalmasını sağlıyor. Şimdi buraya şöyle çok güzel dikenlerimizden koyacağız. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazabilir misiniz? Sizce Minecraft'ta bu evi en güvenli hale nasıl getirebiliriz? Yorumlara muhakkak yazın. Öyle değil mi Gürol?
Evet, herkes yazsın arkadaşlar. Bize destek çıkın. Aa, bir dakika, benim bir telefonum çalıyor Gökçe.
Telefonun mu çalıyor?
Hemen şöyle.
Hı?
Evet, benim bu telefonum bak görmüş olduğun gibi ev telefonu. Çık bakalım açalım. Şöyle. Ha. Alo efendim.
Kardeşim ben eve gittim.
Ne? Gökçe Kerem komiser eve gitmiş.
Kerem komiser inanamıyorum. Kaçtın mı gerçekten?
Evet ben kaçtım vallahi çok korktum. Ben gelmem yanınıza.
Korkak Kerem komiser. Sen benim hayatımda gördüğüm en korkak insanlardan birisin.
Yok, ben korkak değilim. Ben komiserim. Birkaç işim çıktı diyelim. Neyse hadi ben kapattım. Görüşürüz.
Dur dur kapatma. Aa, kapattı telefonu.
Uf, inanamıyorum ya. Kerem komiser bizi sattı resmen. Neyse tamam çocuklar, sorun değil. Biz evi üçümüz de güvenli hale getirebiliriz. Şimdi bunları da koydum ve böylece harika oldu. Ben çok beğendim. Vay canına be, kuleye bakar mısın Gürol? Ahmet bu işte gerçekten bir efsane.
Vay, çok iyi oluyor. Parlayan blok. İlk defa böyle bir blok görüyorum.
Evet tabii yani. Tabii ki tabii ki yani efsane sayılırım. Hiç mütevazı olamayacağım. Yani Gürol gibi akılsız değilim. Kuleyi çok güzel yapıyorum.
He?
<laughs>
İğrenç olmuş kulen. Beğenmedim.
<chuckles> Ya hadi gelin gelin, kavga etmeyin. Gürol başka neler koyalım? Arkadaşlar sizce güvenli evde başka neler yapabiliriz?
Hmm.
Yorumlara yazın, tamam mı?
Bence buraya Gökçe güzel bir şey koyabiliriz. Lazer tuzağı.
Bak bu mantıklı. Bu lazer tuzağını sevdim. Hadi bakalım. Oo tamamdır. Sen de bana lazerleri ver.
Tamamdır. Hemen veriyorum şöyle lazerleri. Hop al bakalım.
Tamam Gürol, tamam. Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar lazerleri koyacağız. Beni önceden izleyenler bilir ki lazer konusunda birazcık başarısızım arkadaşlar. Ama bu sefer kesin başarılı olacağım. Şöyle alalım. Ama olamaz Gürol. Hah tamam, çalışmıyordu. Şimdi çalıştırmayı başardım. Bakayım. Evet, birinci lazer başarıyla koyulmuştur. Şimdi ikinci lazerimizi alıyoruz.
Ben de diğer yerleri hallediyorum. Sana yardım ediyorum.
Tamam, teşekkür ederim Gürol bana yardım ettiğin için. Şimdi tekrardan burayı aktif hale getiriyoruz ve son olarak buraya koyuyoruz ve lazerlerimiz başarıyla koyuldu arkadaşlar. Vay canına, efsane bir kule oluyor. Evimiz gerçekten de çok güzel. Tamamdır Gürol, şimdi o zaman ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapıyoruz Gökçe?
Lazerleri koyduktan sonra efsane bir duvar yapıyoruz. Ne dersin? Görünmez duvar. Bu işin efsanesi.
Aa, evet, görünmez duvar çok işe yarar.
<chuckles>
O zaman bana yardım et de şunu hızlı bitirek.
İyi tamam merak etme. Üst katı koymaya başlıyorum diyecektim. Tamam, aşağı katı ben koyayım o zaman. Şöyle lazerimizi elimize alalım ve son olarak buraya koyalım. Gürol koyamadım.
Ya of Gökçe halledemedin. Çık ben yaparım bak şimdi.
<laughs>
İşte oldu. Tamamdır. Lazerler bitti. Şimdi sıra geldi görünmez duvar. Ne olacak biliyor musun? Korkunç uçarken görünmez duvara bir çarpacak, pat diye patlayacak.
Evet, gerçekten bu da çok güzel olacak. Sen de bana o sırada görünmez duvarı verirsen çok sevinirim.
Görünmez duvar. Tamam, hemen veriyorum görünmez duvara. Al bakalım. Bir kumandası. Ama bekle. Blokları yerleştirmem gerekiyor. Ondan sonra koyabilirsin.
Biliyorum Gürol, biliyorum. Hadi sen blokları yerleştir. Tamam, Gürol birinci bloğu yerleştirdiğine göre buraya ve hemen yanıyor arkadaşlar. Hoppala, işte buraya. <gasps> Vay canına be, güvenli evimiz efsane güzel oluyor. Öyle değil mi Gürol?
Evet, çok güvenli oluyor. Bence buraya hiçbir şekilde gelemeyecek.
Hey, bunu niye bitirmedin Gürol? Akılsız mısın?
Aa, evet doğru söylüyorsun. Bir dakika hemen şöyle koyayım. Tamamdır, bitti.
<laughs> Tamam, teşekkür ederim. O zaman şöyle bunu da koyuyoruz. Oo, işte bu efsane oldu. Ya Gürol, bunları niye yarım bırakıyorsun?
Of ya sen tamamla, ben ne uğraşayım?
Ya ben görmüyor musun? Görmez duvarı koyuyorum. İşte bu efsane oluyor. Arkadaşlar hadi yorumlara yazın. Sizce güvenli evde başka neler yapmalıyız? Nasıl güvenli hale getirelim bu evi daha fazla? Yorumlara mutlaka yazın. İşte bu tamam, efsane oldu. Ve bunu da böyle koyuyorum. Ve işte bu. Son olarak burayı da koyduktan sonra artık güvenli duvarları bitirmiş olacağım. <gasps> Aa, burası da kalmış, unuttum. <laughs> Şimdi bunu da koyuyorum.
Vay canına. Çok güvenli oldu. Şuna bak.
Gerçekten efsane güvenli oldu. Evimiz o kadar güzel ki ama bu kadar yetmez Gürol.
Ha. Evet. Bence şimdi ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Bence buraya patlayan varillerden koyalım etrafına.
Bence bu harika bir fikir. Hadi sana yardım ediyorum o sırada. Patlayan varilleri koyalım. Arkadaşlar bu variller normal gördüğünüz varillere benzemez. Eğer bunlara ateş ederseniz bunlar bir anda patlıyor. Ve yanındakileri yerle bir ediyor. Yani çok tehlikeli bariyerlerden. <laughs> Şimdi bunları da böyle koyuyoruz hızlı hızlı. Tamamdır bakalım. Oo, Gürol bitirmiş bile. Efsanesin Gürol.
İşte oldu. Şimdi bence bir kez daha buraya asit mi koysak?
Asit olabilir. Bence de asite düşerse uçağın devreleri yanabilir. Böylece bizden uzak durur.
Evet, al bakalım o zaman bu asit. Ben de buralara kazmaya başlıyorum.
Tamam, ben de o sırada asiti koyuyorum Gürol. Oo, efsane oluyor ama asitin bana değmemesi lazım. Değerse arkadaşlar sonum felaket olur. Allah, uçtum. <laughs> Son anda kurtuldum. Şimdi buraları da bu şekilde koyuyoruz. Ve işte bu asitimiz o kadar güçlü ki arkadaşlar. Bu asite dokunan kişi yanar, vallahi yanar. Şimdi böyle koyuyorum. İşte bu. Çok güzel oldu. Şunları da şöyle koyduktan sonra tamamdır.
Vay be, çok güvenli oldu. Gökçe, bence buraya şu demir parmaklık çekelim.
Tamam, demir parmaklık çekelim. Sonra da top atarlar koyarız. O sırada Ahmet neler yapıyor bir bakayım. Ahmet yine inanılmaz bir kule yapıyor. Arkadaşlar Ahmet'in yaptığı kuleye bakın.
Oo, çok güzel bir kule yaptım. Ben bir kule ustasıyım. Gökçe ve Gürol gibi akılsız değilim. Osurmayı çok severim. Çünkü benim adım Ahmet.
Ya Ahmet bu nasıl şarkı ya? <laughs> Akılsız mısın sen?
Sen beni mi dinliyordun? Dinleme benim şarkımı. Bu bana özel bir şarkı.
Aman çok da meraklıydık senin şarkına. <laughs>
Aa, Gökçe şuna bak. Burayı daha da güvenli hale getirdim.
İşte bu Gürol, bana top atar verebilir misin? Top atarlar koyarsak eğer efsane olur bizim için. Şu lavlara da ihtiyacım olmayan şeyleri artık atabilirim. Bunu atayım, bunu atayım. Ana olamaz, hepsinden çok fazla var. Bunu da atayım, tamamdır.
Al bakalım, bunlar top atarlar.
Tamam Gürol, çok teşekkür ederim. Şimdi top atarlar alıyoruz. Arkadaşlar siz top atar sever misiniz? Ben çok severim gerçekten. Çünkü top atarlar o kadar güçlü ki insanı yerle bir edebilir. Tamamdır, buraya koydum. Sonra buraya koydum. Uuu Gürol efsane olmadı mı sence de?
Bence çok iyi oluyor ama Ahmet'e yardım etmem gerekiyor.
Tamam hadi sen git Ahmet'e yardım et. Şöyle bunu da koydum. Ondan sonra bunu da koydum. Oo, olamaz, bunu buraya koyamıyormuşum. Neyse sorun değil, ben de buraya koyarım. Fufu. Arkadaşlar evimiz inanılmaz güvenli oldu.
Oo, gerçekten çok güvenli oldu. Gökçe ellerinize sağlık. Güvenli ev inanılmaz iyi olmuş. Ama benim kulem kadar efsane değil.
Eminim öyledir. <laughs> Tamamdır. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi başka ne yapabiliriz? Hadi yorumlara yazın. Vay canına. Herkes yorumlara püskürtücü yazmış. Püskürtücü unuttuk. Çocuklar püskürtücüyü unuttuk.
Tamamdır, hemen getiriyorum Gökçe. Gel bakalım, bunlar püskürtücü.
Tamam. Tamamdır bakalım. Ver bana püskürtücüleri. Sen de kızıltaş bloklarını yerleştir. Ben püskürtücüyü aldım bile.
Tamamdır. Buraya böyle koyalım, buraya koyalım, buraya koyalım.
Oo, püskürtücüler beni püskürtüyor. Hızlı olmalısın. Allah. Aa, az kalsın püskürüyordum. Tamam buraya da koydum. Of. Hop, buraya da koydum. Buraya da koydum ve buraya da koydum. <laughs> İşte bu efsane oldu Gürol. Ne diyorsun?
Bence çok güzel oldu. Bir de şimdi acaba evin etrafına kameralar mı eklesek? Güvenlik kamerası.
Bence de kameralar çok faydalı olur. Bana kamera verebilir misin?
Tamamdır, hemen veriyorum sana. Şuradan şöyle olacaktı. Heh, tamamdır, buldum. Al bakalım Gökçe, kameralar burada.
Tamam teşekkür ederim. Kameraları da yerleştirdikten sonra işimiz bence bitiyor Gürol. Ne diyorsun? Çok az kaldı.
Bence evimiz bitti. Baksana şuna, çok güvenli oldu.
Evet baksana buradan da eğer korkunç uçak gelirse yukarıya bakıp onu görebilirim. İşte bu harika. Ama bu kadar çok yetersiz kalır. O yüzden birkaç tane daha kamera koymam gerekecek. Tamamdır, efsane geri dönüyor. Yani şu an inanılmaz güzel bir ev yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya tekrardan koyuyorum ve ikinciyi de aktif hale getireyim. Şöyle. İşte bu tamamdır çocuklar. İkinci de aktif hale geldi bile. <laughs> Vay canına.
Hoppala. Biz de buraya rayları koyuyoruz.
Çocuklar.
Nasıl olmuş Gökçe?
Gerçekten inanılmaz olmuş. Şimdi ben eve geri dönüyorum, tamam mı? Sonra da birazcık kamera kayıtlarına bakacağım. Eğer korkunç uçağın geldiğini görürsem size haber veririm, anlaşıldı mı?
Tamamdır, anlaşıldı Gökçe. O zaman biz senden haber bekliyoruz burada.
Tamamdır.
Biz de o sırada rayları hallediyoruz Ahmet'le.
Tamam çocuklar, teşekkür ederim. Şuraya şöyle gireyim ve sonra bir an önce Allah şunları kırayım da izleyebilirim. Şunları şimdi tekrardan koyayım buraya. Evet, şimdi bunu da koydum. Artık kameraya oturup birazcık bakabilirim. Bakalım ne var ne yok arkadaşlar. Of, hala bakıyorum arkadaşlar ama ne gelen var ne giden. Neyse tekrardan bir bakayım şöyle havaya. Hı? Ha? Olamaz. İşte orada korkunç uçak, tam olarak orada. Arkadaşlar siz de benim gördüğümü görüyor musunuz?
Gökçe çabuk yukarı gel Gökçe. Çok kötü bir şey oldu.
Ha, bu Ahmet'in sesi. Ahmet'in başı dertte olabilir. Ahmet geliyorum. Hey, neler oluyor?
Gürol aldı. Korkunç uçak Gürol'u aldı ve kaçırdı. Gökçe şimdi ne yapacağız? Korkunç uçakla ikimiz savaşıp Gürol'u kurtarmak zorundayız.
Tamam merak etme. İşte orada. Olamaz, buraya uçuyor. Eğil Ahmet, eğil dedim sana. Ha, olamaz. Kafamızın hemen üstünden geçti. Tamam gel bakalım. Ahmet bu zırhlar ne Ahmet? Ahmet bu zırhlar ne Ahmet?
Ne var zırhlarımızda? Tavuk ve sosis işte. Ben sosis adam olacağım.
Olamaz. Aa, evimizi yıkıyor korkunç uçak. Bu çok kötü. Tamam tamam, ne oluyorsan ol. Ha? Aa, şunları al hemen. Başımız büyük dertte. Al Ahmet, al Ahmet, hemen bunları giyiyorum. Bunu da giydim, bunu da giydim. Hadi gel bakalım, artık aşağı iniyoruz. Şunu da alalım. Tamamdır. Şimdi ona gününü göstereceğiz. Ama tavuk kostümüyle Ahmet.
Ne var? Böylece daha çok korkar bizden.
Aman ne hoş, aman ne hoş. Hadi gel bakalım. Şuradan rayı al ve aşağı inelim bir an önce.
Ha ha ha! Buraları patlatıyorum.
Olamaz, yerimizi patlatıyor. Ahmet hızlı olmalıyız. Hızlıca gidelim. Hadi yürü bakalım, gidiyoruz.
<laughs> Hadi gidelim bakalım ve ona gününü gösterelim. Kim olduğumuzu bilmezse bizden korkmaz. Görüşürüz Gökçe.
Ahmet ayrıldık senden. <laughs> Ya bu nasıl bir kule? Vay canına. Olamaz, korkunç uçak geliyor. Al bakalım, sana gününü göstereceğim. Al dedim sana.
Aa, buraya gel.
Al bakalım. Sen benim daha kim olduğumu bilmiyorsun. O, olamaz, çok fena ateş ediyor. Ahmet çok tehlikeli, dikkat et. Al bakalım, al bakalım. Neredesin? İşte orada. Sana gününü göstereceğim.
Aa, ha, ha.
Arkadaşımdan uzak dur dedim sana.
Gürol'u yiyeceğim, sizi de yiyeceğim.
Arkadaşımdan uzak dur.
Olamaz, buraya düştüm. Ahmet yardım et, buraya düştüm. Aa, tamam geliyorum. İşte bu, çıkmayı başardım. Ha? Nerede? Ha işte orada, işte orada. Al bakalım, al bakalım.
Gökçe daha fazla ateş et. Bu çok güçlü olamaz. Şöyle sıkıyoruz. Tamam, işi bitecek gibi duruyor. Hadi Gökçe birazcık daha dayan, birazcık daha dayan.
Tamam Ahmet, dayanıyorum. Sen de dikkat et. Al bakalım.
Aa, şimdi sizi öldüreceğim.
Ha. Bize hiçbir şey yapamazsın. Al dedim sana. Al bakalım. Al, sana gününü göstereceğim.
Hayır.
Ha, al bakalım. Oh, işte bu. Bitirdik Ahmet'i. Onun işini bitirdik.
Oo, sonunda bitirdik. Ama bir sıkıntımız var. Gürol'u kaçırdı Gökçe. Nereye götürdüğünü bilmiyorum. Gürol'u aramamız gerekiyor.
Uf, tamam arayacağız Gürol'u. Olamaz. Gürol nereye gitti acaba? Neyse Ahmet koş ve hemen bir an önce Gürol'u arayalım. Koş Ahmet, koş Ahmet.